Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Bugün sizlerle beraber bu çilekli yoğurtlu Eti Gong'un ürününü deniyoruz. Ben açtım. Hatta kırdım. Ama sizlerle deneyeceğiz. Hmm. Umarım güzeldir. İki tane çıkıyor bu arada. Keşke dört tane çıksa. Hadi hazırsak o zaman deneyelim. Bir ısırık alayım. Önce sizi böyle araştıracağız bu arada. Bir saniye, bir daha ısıracağım. Hmm. Tadı yalnız arkadaşlar ben çok beğendim. Tabi bazıları beğenmeyebilir. Su içiyorum, yanlış görünmesin. Sen de al. <laughs> Arkadaşlar daha demin ablam baktı. Şu ısırıklı o. Bakın böyle. Bunun acısı daha güzel. Ama bu da favorim. Bu da zaten baş tacım olarak çok güzel. Bunu denemedim. Dener miyim? Evet. Hiçbir şeyden de şey kalmıyorum. Burada dökmüşüz de dökmüşüz. Mükemmel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.